Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve selleme ala Rasulihi Muhammed Taha'l Emin. Hazreti Osman, ashab-ı kiramın en faziletlilerinden olup ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin damadı olma şerefine nail olan Allah Resulü'nün üçüncü halifesi Hazreti Osman radıyallahu anhu beş yüz yetmiş yedi senesinde Mekke'de doğdu. Babasının ismi Affan'dır. Hazreti Osman radıyallahu anhu dünyada iken cennetle müjdelenen on sahabeden biridir. Hazreti Osman, Rukayye'den Abdullah isminde bir oğlu olmuş ve bu sebeple Ebu Abdullah künyesi ile de tanınmıştır. Hazreti Osman ilk Müslüman olanların beşincisidir. Müslüman olmadan önce ticaret ile uğraşırdı. Zengin bir tüccar olup mükemmel ve zarif bir insan idi. Kabilesi arasında geniş bir çevresi ve büyük bir itibarı vardı. İslamiyet ile tanışmadan önce Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anhu ile yakın arkadaş ve dost idi. Ona karşı içten bir sevgi duyar, iş hususunda da görüşüp konuşurlardı. O da Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anhu gibi cahiliyet devrinin kötülüklerinden uzak durmuştur. Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anhu Müslüman olduktan sonra Hazreti Osman da onun teşviki ve vesilesiyle Müslüman oldu. Hazreti Osman şöyle demiştir. Teyzem Müslüman olduğumu duyunca çok sevinip şunları söyledi. Sözlerim sebebiyle Hak Teala Osman'a doğru yolu gösterdi. Hidayet verdi ona. Kendi fikrini bırak, uy Resulün fikrine, her sözü doğru olan Allah'ın Resulüne. Hazreti Osman radıyallahu anhu Müslüman olduktan sonra diğer Müslümanlar gibi o da çeşitli işkencelere uğradı. Bilhassa amcası tarafından çok işkence yapıldı. Müslüman olduğu için amcası onu ip ile belinden ağaca bağlayıp yoruluncaya kadar kırbaç ile döverdi.
O ise bütün işkencelere sabreder, hep kelime-i tevhidi okurdu. Müslüman olduktan sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kızı Rukayye ile evlendi. Rukayye vefat edince Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin diğer kızı Ümmü Gülsüm ile evlendi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin iki kızıyla evlenme nimetine kavuşmuş olduğu için iki nur sahibi manasına Zunnureyn denilmiştir. Hazreti Osman Bedir Savaşı hariç bütün savaşlarda bulundu. Hudeybiye Anlaşması'nda Mekke'ye elçi olarak gönderildi. Tebuk seferinde on bin kişinin İslam ordusunun bütün ihtiyaçlarını karşılayıp donattı. Ayrıca bin altın da para yardımında bulundu. Bütün malını İslamiyet'in yayılması, insanların kurtulması, saadete kavuşması için Allah yolunda harcadı. Hazreti Osman radıyallahu anhu kendisinden yardım istenildiği zaman yardım ederdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabahlara kadar Hazreti Osman'a yardımlarından dolayı dua etmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vahiy katiplerinden idi. Güzel yazar, güzel konuşur ve çok kuvvetli bir hatip idi. Daima Kur'an-ı Kerim okur, ondan çeşitli meseleler çıkarırdı. Kur'an-ı Kerim'i ezbere bilirdi. Hazreti Osman radıyallahu anhu kuvvetli bir hafızaya sahipti. Namazda bir, rak-, bir rekatte bütün Kur'an-ı Kerim'i okuyan dört kişiden biri de Hazreti Osman'dır. Çok okuduğu için iki mushaf elinde eskimiştir. Hazreti Osman muhtaç olanlara bol bol yemek yedirir, kendisi de evde sirke ile zeytinyağı yerdi. Halife iken deveye binince kölesini de arkaya alır. Böyle yaptığı için çekinmez, sıkılmazdı. Kabristana uğradığı zaman oturur, ağlardı. Öyle ki sakalı gözyaşlarından ıslanırdı. Onu görenler hayretler içerisinde, "Ey Osman, sen Kur'an-ı Kerim'i okurken bile bu kadar çok ağlamıyorsun. Senin ağlamanın sebebi nedir?" derlerdi. O ise kabirleri işaret ederdi.
HAZRETİ OSMAN radıyallahu anhu bir defasında Resulullah'ın evinde hiç yiyecek kalmadığını işitmişti. Hemen bir semiz koyun, bir miktar bal ve bir çuval un alıp Hazreti Ayşe annemizin evine götürdü. Hazreti Ayşe annemize şöyle dedi: Ey müminlerin annesi! Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bunu diğer hanımları arasında paylaştıracağını zannediyorum. Hiç paylaştırmasın. Çünkü ben onlara da bunların aynısını gönderdim dedi. Hazreti Ali radıyallahu anhu Fatıma annemiz ile evleneceği zaman düğün masrafı yapmak üzere zırhını satılması için pazara göndermişti. HAZRETİ OSMAN pazardan geçerken Hazreti Ali'nin zırhını tanıdı. Dellalı çağırıp bu zırhın sahibi buna ne kadar para istiyor diye sordu. Dellal dört yüz dirhem istiyor dedi. Gel parasını vereyim, onu alayım dedi. Evine gittiler. Zırhı alıp parasını verdi. Sonra bu zırhın yanına dört yüz dirhem para koyup Hazreti Ali'ye gönderdi. Ve şöyle haber yolladı. Bu zırh senden başkasına layık değildir. Bu dört yüz dirhemi de düğününe harca, bizi mazur gör demiştir. Yine bir defasında Medine'de kıtlık vardı. O sırada HAZRETİ OSMAN radıyallahu anhu'nun Şam'dan yüz deve yükü buğday kervanı gelmişti. Ashab-ı kiram satın almak için yanına gittiler. Lakin HAZRETİ OSMAN sizden daha fazla veren var, ona vereceğim dedi. Ashab-ı kiram bu durumu Hazreti Ebubekir'e bildirip bundan üzüldüklerini, muzdarip olduklarını söylediler. Kıtlık zamanında böyle yapması uygun olur mu dediler. Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anhu Hazreti Osman'ı çok iyi tanıdığı için HAZRETİ OSMAN Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin damadı olmakla şeref kazanmıştır ve cennette onun arkadaşıdır. Siz onun sözünü yanlış anladınız bence. Beraber gidelim de konuşalım buyurdu. Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anhu yanına gidip, ey Osman, ashab-ı kiram senin bu sözüne üzülmüşler deyip durumu anlattı.
Hazreti Osman radıyallahu anhu, evet ey Resulullah'ın halifesi, onlardan iyi verici olan bire yedi yüz veriyor, onlar bire yedi veriyor. Biz buğdayı bire yedi yüz verip alana verdik dedi. Bundan sonra yüz deve yükü buğdayı Medine'de bulunan fakirlere, ashab-ı kirama bedava Allah rızası için sadaka olarak dağıttı. Yüz deveyi de kesip fakirlere, fukaralara, garibanlara yedirdi. Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu onun bu hayırlı işine çok sevinip Hazreti Osman'ın alnından öptü. Hazreti Osman radıyallahu anhu on iki sene hilafet makamında kaldı ve Hazreti Osman çok cesur bir insan idi. Hiçbir felaket karşısında sarsılmamıştır. Hilafeti boyunca İslam'a birçok fetihler ve faydalar sağlamıştır. Hizmetleri çok olmuştur. Bunun için halifeliği de çok başarılı geçmiştir. Hazreti Osman daima adaletli davranırdı. Müslümanların rahatı için büyük titizlik gösterirdi. Fitne hareketine bir takım ithamlarla başlayan asilerin her türlü bozuk iddialarına ikna edici cevaplar verip delillerini gösterdi. Fakat o asilerin maksadı karışıklık çıkarmak, fitne ve fesat yaymak olduğundan dolayı hicretin otuz beşinci yılında Hazreti Osman'ı radıyallahu anhu'yu şehit ettiler. Hazreti Osman öyle bir zattı ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir defasında otururken Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu içeri girdi. Peygamber Efendimizin ayağı biraz açıktı. Peygamber Efendimiz ayağını örtmedi. Daha sonra içeri Hazreti Ömer radıyallahu anhu girdi. Efendimiz yine halini değiştirmedi ve ayağını örtmedi. Hazreti Osman girince Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ayağını örtmüştür. Ayşe annemiz sebebini sorunca Allah'ın Resulü şöyle buyurmuştur manasında: Ey Ayşe, gökteki melekler Osman'dan haya ederler. Ben ondan nasıl haya etmeyeyim demiştir. Rabbim Bizleri Hazreti Osman'ın şefaatine nail eylesin. Bizleri onunla beraber cennette bulunan kullarından eylesin. Rabbim bizleri mahşer gününde onunla beraber eylesin inşallah Teala. Es'elullaha li ve lekum husnel ameli vel hitam. Rabbim amellerimizi güzel, sonumuzu hayırlı eylesin.